Sevgili arkadaşlar, Pozitif Engelliler Eğitim Derneği 2004 yılında kurulan bir dernek. Dernek kurucu başkanı Sevim Önay, yıllarca 12 değişik özür grubundan arkadaşıyla beraber mücadele verdi. 6 yıldır da bu görevi ben götürmeye çalışıyorum. Şu anda Pozitif Engelliler Eğitim Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda Pozitif Engelliler Eğitim Derneği İktisadi İşletmesi'nin de yöneticiliğini yapmaktayım. 2005 yılından bugüne elimde gösterdiğim Pozitif Engelliler Gazetesi'ni çıkarmaktayız. Gazeteyle topluma engellilerin hayatını gündeme alan bir iletişim olsun diye kurduk. Ben de 40 yıldır basın camiası içerisindeyim. Bir medya mensubuyum. Bu işi iyi bildiğimiz için hem 2005 yılından bugüne gazete çıkararak son 2020'de pandemi nedeniyle bir yıl ertelediğimiz Engelliler TV diye internet üzerinde www.engelliler.tv adıyla girildiğinde bir engellilerin dünyaya açılan penceresi adı altında internet televizyonu, aynı zamanda engelli pozitif arkadaşlarımızın sesini duyuracak, oturduğu evinden radyo programcılığı yapabilsinler diye hem engellilerin eğitimi hem de internet üzerinden Radyo Pozitif adı altında bir internet televizyonu şu anda yayında. Orada da seçme müzikler yayınlıyoruz. Önümüzdeki günlerde engelli arkadaşlarımızın şu anda eğitimi sürmekte. Eğitimi bittiğinde her engellimiz değişik engel grupları ve toplumun güncel konularıyla ilgili radyo programcılığı yapacaklar. Engelsiz Akademi üzerinden de engellilerin eğitimini sağlamaya çalışıyoruz. Toplumda günümüz teknoloji dünyası 5-10 yıl önce böyle bir şey yoktu. Ama şu anda internet olmazsa olmaz olduğu için engellilerimizin de internete ulaşması amacıyla her engelliye bir bilgisayar, her engelliye online eğitim çalışmaları başlattık. Yeni bir kampanya bir ay oldu. Evlerinizde atmak istediğiniz ya da kullanmadığınız ikinci el bilgisayarlarınızı yine Pozitif Engelliler Web Tasarım ve Yazılım grubunun içerisindeki gönüllülerimiz aracılığıyla hem bilgisayarlar temizlenip bakılıp tamirleri yapılıyor hem de bu bilgisayarlara network yazılımları kurularak uzaktan eğitimle desteklenerek engellilerin İstanbul genelinde topluma kazandırılması sağlanıyor. İstanbul'da 39 ilçe, 872 mahallede her mahallede bir pozitif engellinin, yani olumlu düşünen, idealleri olan, ben engelliyim bir şey yapamam diye değil, ben engelliyim herkesin yaptığını ben de yaparım, yaşam benim de hakkım diyen engellileri sokağa çıkarmaya, onları bulunduğu belediyelerde, kaymakamlıklarda, milli eğitim gibi, emniyet gibi birimlerde, o bölgede her mahallede bir engellimizi Pozitif Engelliler Eğitim Derneği'nin engelli temsilcisi, yine Pozitif Engelliler gazetemizin, internet ve basılı gazetemizin temsilciliğini yapmalarını öneriyoruz. Bu konuda kampanya devam ediyor. Merak eden, katılmak isteyen engelli, engelli ailesi ve ben engelli dostuyum diyen tüm arkadaşlarımızı bu camianın çatısı altında Pozitif Engelliler Eğitim Derneği kurulurken neden negatif, neden pozitif gibi bir söylem oluştu. Biz tüm engel gruplarını kapsayan, eğitim ve iletişimi amaçlayan, toplumda engellilik bilincini oluşturup sorunları engellinin çözümü açısından da eğitimle çözümüne inandığımız bir grup gönüllü arkadaşız. Şu anda Türkiye genelinde Engelli Derneğimizin ortalama 5000 gönüllüsü var. Ama 2021 sonunda biz bu 5000 gönüllüyü en az 10.000'e çıkarıp toplumun içinde de engelli bilincini arttırıp insanları hayata kazandırmaya çalışıyoruz. Okuması yazması olmayana okuma yazma, okuması yazması olup bilgisayar kullanmasını bilmeyene bilgisayar eğitimi online ya da eğitim CD'leriyle gönüllü öğrencilerimiz ve gönüllü öğretmenlerimiz aracılığıyla engellilerin eğitimini ve iletişimini sağlamak için belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, valilerimizle yine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı gibi bakanlıklarımızla engellinin sorununu engellinin mahallesinde çözmek, engellinin bilgisayar ihtiyacını evinden karşılamak ve onların sokağa çıkmasını kolaylaştırmak için de kaldırım gibi, minibüs gibi, otobüs gibi iletişim araçlarını kolaylaştırmak, yine okula giden engellilerimizin okulda daha rahat girebilmesi için rampa, asansör ve diğer ihtiyaçlarında da okul öğretmenleriyle, okul müdürümüzle, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürümüzle işbirliği yaparak onların sorunlarını çözmeye çalışmak Pozitif Engellilerin birinci dereceli amacı ve sizleri de Pozitif Engelliler Eğitim Derneği'nin içerisinde yanında gönül arkadaşı, yol arkadaşı ve engelli dostu olarak görmek istiyoruz. Hedefimiz 1 milyon engelli dostuna ulaşmak. Niçin bir de siz olmayasınız? Sizi yanımızda görmek istiyorsunuz. Siz varsanız biz varız.